dokuz boyutlu Arkturus Konseyi'nin dönüşümünün sonucunu nasıl deneyimleyeceksiniz? Daniel Srenton tarafından kanalize edilen dokuz boyutlu Arkturus Konseyi. Selamlar, biz Arkturus Konseyi'yiz. Hepinizle iletişime geçmeyi dört gözle bekliyoruz. Bu zamanda her insanda yer alan yeni benliğin gelişimiyle çok ilgileniyoruz. Daha önce gerçeksiz olarak tutunduğunuz kimlikten daha fazla olduğunuzu fark ederek aslında bilincinizi içeriden değiştiriyorsunuz. Artık egoist bir varlıktan yüksek benliğinize geçiyorsunuz. Şu anda bulunduğunuz yer bizim gibi bu evrim sürecini izleyenler için en ilginç ve büyüleyici yerdir. Her gün nasıl daha fazla gerçekte ne olduğunuzu görüyoruz. Çünkü sizi konuşan, düşünen ve hareket eden bir insan vücudu olarak değil, titreşen bir enerji olarak deneyimliyoruz. Titreşiminizdeki artış kaçınılmazdır. Çünkü tüm güneş sistemi galaksi boyunca daha yeşil çayırlara doğru hareket ederken gezegeniniz değişmektedir. Kendinize yeni yollarla bakmanın ve daha önce sahip olduğunuz benlik duygusundan daha fazlasını içerecek şekilde bilincinizin sonsuz genişlemesini görmenin zamanıdır. Büyümek ve olmak için yaratıldınız ve evriminizin süreci başka hiçbir şeyin gerçekten önemli olmadığı idrakinden geçer. Bu nedenle bir zarara uğrarsınız. Dolayısıyla ayrılığı, para, ev, mal kaybı, hatta gençliğini yaşarsın. Yeryüzünde ve uzayda ne kadar uzun süre zaman hareket edersiniz, o kadar çok kaybedersiniz. Bu da fiziksel olarak bu yanılsamalara asla tutunmamanız gerektiği gerçeğiyle sonunda dinlenmenize yardımcı olur. Bu sana öğretilen bir şeydi. Onlara ırk, din, milliyet, cinsiyet ve benzeri olarak tanımlamaları öğretildi. Ve bu şeyler uyanmış kolektif için daha az önemli hale geldikçe bir ters tepme var. Hala tutunan insanlar senin de sarılmanı istiyor. Ulusal gurur bir dine, kolayca tanımlanabilir bir cinsiyete ve benzeri sahip olmanızı istiyorlar. Egonun yolu tutunmak, anlamsız olanı anlamlandırmaktır. Ve yüksek benliğin yolu bir ülke gibi şekillere, yapılara, icat edilmiş fikirlere aldırmadan var olmaktır. Ve bunun daha fazlası vardır.
Koşulsuz sevgi olmak, daha fazla şefkat göstermek ve yüksek benliği çevreleyen güzellikten yaratmak. Bu aslında yükselişinizden sonra beklediğiniz şeydir. Ancak şu anda egonun kimliklerini atıp daha yüksek benliğinize dönüştüğünüz o geçiştesiniz. Ve bunu çokça yapmış olanlarınız zaten çalışmaya başlıyorlar. Kendinizi yüksek benliğiniz olarak tanımlayın. Bir gün ışığın çakmasını, bir olayı, birkaç günlük karanlığın konuşulmasını ve benzeri beklemek zorunda değilsiniz. Kendinizi sonsuz, ebedi, şekilsiz bir ışık ve sevgi varlığı olarak tanımlamak istediğinize karar vermek için bunların hiçbirinin dışınızda olmasını beklemek zorunda değilsiniz. Ve kendi içinizde geliştirdiğiniz bu duyguyu ifade ettiğinizde başkalarını aydınlatırsınız. Ve o zaman başkaları parlak yeni araba, büyük ev, lüks giysiler ve diğer eşyalardan daha çok sahip olduklarınızla ilgilenecektir. Sahip olduğunuz ve onların isteyecekleri eşyalar sırf var oldukları için onların da iç huzuruna ve tatmin duygusuna sahip olabilecekleri o yeri bulmalarını onlara öğreteceksiniz. Bu yüzden size uyanmış bir kolektif olarak insanlığa önderlik ettiğinizi söyleyip duruyoruz. Çünkü değişimin gerçekte nasıl gelişebileceğini görebiliyoruz. Bu, şimdi içinizde olup bitenlere dikkat eden hepinizin, içinizde yeni uyanmış olanları, ihtiyaç duydukları her şeyin zaten var olduğu yere götüreceği bir taban hareketi olacak. Ve bunu yaparken insanlığın kolektifinin egodan kolektif olarak var olana daha yüksek bir benliğe geçmesine yardım ediyorsunuz. Ve o zaman geçişin tamamlandığını deneyimleyeceksiniz. Biz Arkturus Konseyi'yiz ve sizinle iletişime geçmekten keyif aldık.